Saçların günah koksa, kirpiklerin ihanetten dökülse, tırnaklarında yabancı ellerin soğukluğu süzülse sevgilim, rıhtımda bekleyenin benim. Yaşarken bahçen, göçünce kalbin mezarındır derdin bana. İçine gömmek için mi kıydın bana? Evet, evet. Hiç gelmesen de bekleyeceğim. Güvertelerde uçuşan nice eller var. Bana da bir kara mendil sallayan olur bir gün umarsızca. Belki. Seni saadet kuşlarının kanadı getirmişti bana. Leylek gagalarında yaban ülkelere göçesin diye mi? Evet. Ruhumun iklimine uysan ne olurdu? Ben değiştirirdim dünyayı. İsteseydin kutuplardan taze hurmalar toplardım. Dileseydin ekvator damlarından buzlar sarkıtırdım ayaklarına. Dilemedim. Bekleyeni olan kolay giderdi tabii. Benim de bekleyenim olaydı, ben de giderdim. Nereye mi? Yine senin gittiğin ülkeye giderdim umarsızca, tek ayak, tek gönül. Yine ben orada bulurdum kendimi.